Değerli dostlarımız, aydınlık ve karanlık terimlerinin kişinin yüksek benliğiyle sahip olduğu bağlantı ve uyum derecesi için birer metafor olduğunu anlamak çok önemlidir. Kişi ana kaynakla iyi bağlantılı olduğunda bilincinin daha yüksek seviyeleriyle hizalanmış olur ve böylece de yüksek benliğinin varlık durumunu yansıtan bir varoluş biçimini giderek daha fazla ifade eder. Bu varoluş biçimi koşulsuz sevgi, şefkat, bağışlama, hoşgörü, yargılamama, korkusuzluk ve başkalarına hizmet halleriyle karakterize edilir. Bu nitelikleri ne kadar çok ifade ettiğinizle yüksek benliğinizin bu dünyaya ışığını parlattığınız o ölçüde orantılıdır. Aynı şekilde de karanlık terimi kişinin yüksek benliğiyle bağlantı ve uyum eksikliğinin bir metaforudur. Ve böylelikle kişi kendi yüksek benliğiyle zayıf bir şekilde bağlantı kurmuş ve yanlış hizalanmış olur. Ve varoluş biçimi olumsuzluk, korku, kendine hizmet etme ve hatta başkaları üzerinde güç sahibi olma hırsına doğru sapacaktır. Kişinin bu yönde ne kadar ileri gideceği o kişinin yüksek benliği ve kaynakla uyumsuzluk derecesine bağlıdır. Kişi bu varoluş biçimini ne kadar çok ifade ederse o kadar çok karanlıktadır ya da karanlıkta oynamaktadır. Hakikate uyanın ve ışıltınıza sahip çıkın.